Merhaba arkadaşlar. Umarım bu şarkıyı beğendiniz. Eğer eğlendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla eğlenceli hayvan şarkısıyla birlikte olabiliriz. Videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki şarkıda hangi hayvanı görmek istersiniz? Yorumlarda bize söyleyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve eğlenceli kalın.
Havadar bir şekilde vızıldıyor neşeyle. İşte geliyor sinek, neşe ve mutluluk yayıyor. Ay ışığında dans ederken etrafında uçuyor. Minik kanatlarıyla şehrin en iyisi o. Ah mutlu sinek yüksek ve özgür uçuyor. Gel eğlenceye katıl, benimle DansEt. Bir kıpırdanma, bir zıplama, hadi eğlenelim. Sıcak yaz gecelerinde güneşin altında. Çiçeklerden nektar içiyor, parlak ve canlı. Sinek tatlı tadını seviyor, tam yerinde hissediyor. Bahçede uçarken oyuncu bir şekilde etrafında arkadaşlar şarkı söyleyip oynayacağız. Ah mutlu sinek yüksek ve özgür uçuyor. Gel eğlenceye katıl, benimle DansEt. Bir kıpırdanma, bir zıplama, hadi eğlenelim. Sıcak yaz gecelerinde güneşin altında. Vızıldar ve mırıldar, neşeli bir sesle rüzgarda oynar. Her yerde dans eder, bir sıçrayış ve bir zıplama havada döner. Gel eğlenceye katıl, kahkahalarla paylaşalım. Yıldızlar çıkarken ve ay parlarken sinek dans etmeye devam eder. Harika bir görüntü, bir kıpırdama ve bir gülümseme ile döner etrafında mutlu küçük sinek, aşk her yerde. Ah mutlu sinek yüksek ve özgür uçuyor. Gel eğlenceye katıl, benimle DansEt. Bir kıpırdanma, bir zıplama, hadi eğlenelim. Sıcak yaz gecelerinde güneşin altında.
Bir dahaki sefere onu gördüğünde kaçma, mutlu sinekle katıl. Gel ve oyna, neşeli ruhuyla tüm gece dans ederiz. Birlikte anılar biriktiririz, her şey doğru hissederiz.
Eğer bu şarkıyı beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Geri bildirim ve önerilerinizi Instagram, Facebook ve TikTok üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Mesajlarınızı bekliyoruz. Ve daha fazla şarkı ve video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.